Ay. Vay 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 vay.
Dönsek mi artık?
Oğlum ne dönmesi ya? Kamp yerinden ayrılalı daha beş dakika olmadı.
Onu demiyorum, genel olarak eve dönsek mi artık? Çadırımızı kurduk, sandviçlerimizi yedik. Elime kıymık bile battı. Artık dönelim mi daha fazla maceraya girmeden?
Yürü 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 yürü.
Kerem, bu arada o kıymağa dikkat et bence. Bir baktır. Çünkü mikrop falan kapabilir.
Dedim. Ne oldu, iyi misin?
Ayağım.
Yok bir şeyin, yok bir şey.
Tamam tamam, her şey kontrol altında, tamam. Yavaşça bırak, yavaşça bırak.
Nasıl, nasıl yere mi bırakayım kızı?
Ben gördüm Ceyda numara yaptın ya. Ne yapıyorsun sen?
Ayşe ne numarası? Ayağım burkuldu.
Sakin ol, bakacağız şimdi.
Sen anlar mısın bu işlerden?
Oğlum sen ne diyorsun? Ben askerde sıhhiyeciydim. Ne vakalar geldi ne vakalar. Bir tek ameliyata girmediğim kaldı neredeyse. Neresi kızım, göster bakayım.
Burası Muhsin amca.
Yok bir şey.
Vallahi on numara tespit Muhsin babacığım. Kerem de melek mübarek.
Ama çok acıyor. Yardımsız yürüyemeyeceğim galiba.
Vallahi bizde çareler tükenmez. Muhsin babanda her şey vardır. <laughs> Hmm. Hadi bakalım. Şimdi şuna dayanarak ayağa kalk. Hadi bakalım ha.
Tamam.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim Muhsin amcacığım.
Hadi dönelim madem.
Ha, eve mi dönüyoruz?
Oğlum ne eve dönmesi ya? Bu gece burada kalacağız. Artık alıştır buna kendini.
Kerem ya senin de melek olacağın tuttu bir Ceyda.
Ne oldu? Herkes düşüyor. Sen de mi? Ne oldu, iyi misin?
İyiyim ya, yok bir şeyim.
Ha?
Tamam merak etme, her şey kontrol altında, her şey. Geç bakayım sen şöyle.
Baba ben anlamam. Sıhhiyeci olan sensin.
Geç direksiyonun başına, öğreneceksin. Hadi gel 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 gel. Eğer acil bir şey varsa şişme yapar hemen. Dikkat et.
Aa, dokuz.
Ne?
Ne?
Kerem ne dokuz ya? Ne diyorsun sen?
Burası acıyor mu?
Ya basılır mı öyle? Acıyor, yapma.
Ha, burada bir şişlik var.
Heh, işte bak kavramaya başladın. Evet, bunun çaresi şimdi çantadaki kremde. Ama o da kamp yerinde kaldı. Onu süreceğiz, sabaha kadar hiçbir şey kalmayacak.
Baba ya. Dönelim artık. Bak bunların hepsi bir işaret. Benim de mi düşmem gerekiyor? Hadi daha büyük felaket olmadan dönelim eve.
Oğlum ne felaketi olabilir Allah'ını seversen ya. Aa, uğursuz uğursuz konuşma. Hadi kaldır karını, kaldır. Hadi. Girsin senin şeyine, omzuna hadi.
Muhsin amca başka baston yok mu?
on iki bastonluk değil. Merhemi sürünceye kadar çok basmaması lazım. Hadi, hadi kaldır karını hadi.
Tabii tabii kalkamam ben. Kerem yardım et.
Heh. Kaldır hadi. Omuzuna at, omuzuna at eline, omuzuna at, omuzuna. Kızım daha sıkı sarıl.
Daha sıkı sarıl, daha sıkı sarıl ki rahatça kaldırsın seni. Ha? Ya sizi bazen anlayamıyorum. Sanki karı koca değil de zaman zaman yabancı gibisiniz.
Olur mu öyle şey? Muhsin babacığım saygımızdan.
Saygımızdan babacığım, senin yanında usturuplu davranıyoruz.
Aferin, sağ olun da hadi sen iyice sarıl, sarıl şimdi, sarıl. Hani at omzunu ha, tamam hadi. Hadi bakalım.
Bir de bu kadar yakın gidiyoruz diye şimdi öpmeye kalkmadı beni.
Bilemeyeceğim artık. Hem öpme diyorsun hem de dibime kadar giriyorsun.
Sen için değil herhalde, Ceyda için. Sen profesyonelce işini yap. Beni taşı yeter. Dokuz neydi ya? Dokuz dedim bana.
Volkan'la oynadığımız küçük bir oyun diyelim. Kadınların ayak bileğine bakar puan veririz.
Ne diyorsun? Ne saçma bir şey bu ya.
Ama bugüne kadar hiç şaşırtmadı. Eğer bir kadın ayak bileği ince, zarifse, güzelse işte diğer şeyler de onu takip ediyor. Beli, boynu ya da işte.
E tamam, tamam Kerem <laughs> sus ya. Gerçekten sus. Ayrıca dokuz numara ne ya? Benim ayak bileğim on numara, on.
Onu daha gören olmadı. O bir efsane. Dokuzu da en yüksek puan olarak farz edebilirsin.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?